Mete Han, Asya Hun Devleti'nin kurucu hükümdarı olan babası Teoman'ı neden öldürdü? Öncelikle Teoman kimdir? Teoman bildiğiniz üzere Asya Hun Devleti'nin kurucusudur. Oğulları arasında Mete en büyük ve en yetenekli olanıdır. Fakat Teoman'ın ikinci eşi yani Metehan'ın üvey annesi kendi öz oğlunun tahtı almasını istemektedir. Bunun üzerine üvey anne Mete'nin tehdit oluşturduğunu düşünür. Teoman'ı etkileyerek Mete'yi ortadan kaldırmak için bir plan yapar. Bunun sonucunda Teoman Mete'yi Çin sarayına rehin olarak gönderir. Bu bir sadakat göstergesi gibi görünse de aslında bir tür sürgündür. Amaç Mete'yi Hun tahtı yarışından uzak tutmaktır. Mete Çin sarayından Hun yanlısı bir hizmetkarın yardımıyla zeki ve dahice bir planla kaçmayı başarır. Aklında tek bir plan vardır. Asya Hun topraklarına ulaşıp tahtı ele geçirmek. Dönüşünde babası Teoman'ın ona verdiği küçük bir orduyu eğitmeye başlar. Ordusuna sadakat testi olarak bana kesin itaat edeceksiniz değil mi diye sorar. Aralarından emirlerine koşulsuz uyan askerleri seçer. Fakat bu emirler hiç de kolay olmayacaktır. Metehan sadakat testinin ilk aşaması olarak bir atı hedef gösterir. Gösterdiği hedef kendi atıdır. Askerlerine şu hedefi okla vurun der. Fakat bazı askerler tereddüt eder. Çünkü bu Metehan'ın sevdiği ve değerli atıdır. Ama Metehan için emir emirdir. Oku atanları seçer, diğerlerini ise idama mahkum eder. Bu düstur ile ordusunu eğiten Metehan son hedef olarak babasını gösterir ve ilk oku atarak ordusunun babasının üzerine okları yağdırmasıyla babasını öldürür ve tahta geçer. Sonuç olarak sevgili dostlar, Metehan'ın bu sert çıkışı Türk tarihinde tahta geçiş için ilk büyük darbe olarak görülür. Babasını öldürmesi bir ihanet olarak değil, o dönemin devlet anlayışında taht için meşru bir mücadele olarak kabul edilir. Üvey annesinin entrikaları ise onu yani Metehan'ı sadece daha stratejik biri yapmıştır. Ve Metehan, Türk tarihinde bugün dahi saygıyla anılmaya devam eder.
Türklerin kağanı olduktan sonra Yüğütçileri, Tunguzları, Çinlileri dize getirdim. Bu halka soydan soya aktarılacak bir devlet akdı, bir töre bıraktım. Şimdi söyle bana Kamata, ben iyi miyim yoksa bir canavar mı?
O halde sen Bagatursun Kağan'ım.